Hava sıcaklığının bölgede kırk altı derece hissedildiği Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde sıcaklardan bunalan bir e, ilçe esnafı neler yaptı biliyor musunuz? İş yerinin önüne yerleştirdiği şişme çocuk havuzuna girerek serinlemeye çalıştı ve ortaya çok da güzel görüntüler çıktı. Hep birlikte izliyoruz. Oh! Dükkanın önünde bir çocuk havuzu. İçindeki ise dükkan sahibi. Tüm bunalan esnafı ve çocukları da çağırıyor. Uzun süreden bu yana bölgemiz üzerinde görülen çöl sıcaklarının Türkiye'nin en sıcak ilçesi konumunda bulunan Ceylanpınar ilçesinde gölgede kendini kırk altı derece hissettirmesi ilçe halkını farklı serinleme yöntemlerine sevk etti. Sıcaklardan aşırı derecede bunalan ilçe esnafından Musa Doğru iş yerinin önüne bu çocuk havuzunu koydu ve müşterilerini böyle beklemeye başladı. Çevrede bulunanların da dikkatini bayağı bir çekti. E, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Reklam yaparken de kırk altı derecedeki sıcaktan biraz kurtulalım canım, keyfimize bakalım. Tatil bize gitmezse, e, bize gelmezse biz tatile gideriz hesabı ya da tam tersi. İşte gördüğünüz gibi.